Merhaba arkadaşlar.
Oha, video efekti olacak. Pardon arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sürpriz kutu videosu çekeceğiz. Aynı Roblox demo kanalındaki gibi onunla kardeş kanallarız. Boş ver onu. Şimdi burada iki tane kutu var. Bu iki kutudan birini seçeceğim. Ne bakıyorsun kardeş?
Pardon.
Bu iki kutudan bir, bir tanesini seçeceğim ve içinden bir şeyler çıkacak. İki tane başka kutu çıkacak. Hadi bakalım ne çekiyorum. Şimdi hangisini seçsem diye düşünüyorum. Arkalarında hangi birisi P E S birisi Robux falan yazıyor. Sen ne çekiyorsun?
Pardon, özür dilerim.
<laughs> Onlar yazıyor. Hadi bakalım bakacağız. Ben hangisini seçsem karar veremedim. Hangisinde bunda ne olur, bunda ne ol, ya bunda ne olduğunu, bunda ne olduğunu hiç bilmiyorum. Arkasındaki yazılara siz bakın. Ben bakmayacağım. Ben bakmıyorum. Böyle görmüyorum. Baktınız mı? Tamamdır. Şimdi ben hangisini açacağım? Ben bunu açıyorum. Bunu açmayacağım. Açacağım bakalım ne çıkacak. Evet. Bir kutu, iki kutu. Bakalım ne kutusu? yüzde yüz Robux kutusu çıktı. Baya güzel. Ve Pets al, Pets al kutusu. Bakalım Pets'te ne var? Pets'te, Pets'te uçak çıktı. yüzde yüz Robux al kutusunda kaç Robux çıkacak? Dıdın. Bir de yüzde yüz yazıyor bak. Çok iyi ya. Evet. Şöyle açıyorum. Evet arkadaşlar. Hazırsanız açıyorum. Açtım. Şu an açıyorum. yüz Robux çıktı. Mükemmel bir şey. Sürpriz kutu da. Bu diğer sürpriz kutuyu merak ediyorsanız part iki var. Hadi bakalım onda devam ederiz. <laughs> Part otuz bir istemiyorsanız hadi bakalım. Ve bunun ikinci bölümünü istiyorsanız yaparım lan. Yaparım, hiç zor değil. Hadi bakalım. Part ikide görüşürüz.